Yumurta toplama işlemiyle elde edilen yumurtaların spermlerle döllenmesinden sonra ertesi gün ortaya çıkan embriyoların gözlenmesi ve bundan sonra embriyoların hangi gün transfer edileceği konusu kişiye göre değişiklik gösterebilmekte ya da oluşturulan embriyolara göre de farklılık gösterebilmektedir. Genellikle 2 ya da 3. günde yapılan embriyo transferlerinin hangi gün yapılacağı hususu daha çok embriyoloji laboratuvarındaki embriyologların embriyoya karşı gösterdikleri değerlendirme ile ilgilidir. Bu değerlendirmede embriyonun 3. güne kadar gitmesi aslında bir ölçüde avantaj olarak görülmekte ve daha sağlıklı, daha iyi embriyoların seçilmesine imkan tanıyabilmektedir. Bazen çok kaliteli ve iyi embriyolar elde edildiği zaman bunun blastosist denilen 5. gün transferine kadar götürülmesi olasıdır. Buradaki mantıkta 5. güne kadar anne karnı dışında, yani rahim dışında varlığını sürdürebilen bir embriyonun vücut içerisinde hayli hayli rahatlıkla varlığını devam ettirebileceği fikriyle hareket edilmekte ve bu şekilde blastosiste ulaşmış embriyoyu transfer etmenin başarı şansını kesinlikle artırdığı gösterilmektedir.